Hepinize min- midye arkadaşlar. Siz midye misiniz? Hepinize video anladınız siz ne diyeceğimi. Ben niye burayı açtım? Çünkü bugün evet, like atmadan o yüzden bir kısa bir gel git oldu. Dondum. Like at kanka. Yoksa bu arabayı sana fırlatırım öyle yer seni. Tamam. Bugün koleksiyon yapıyoruz. O yüzden burayı açtım. Burada malzemeler var. O zaman başlayalım. E, geçiş olmadı. Tamam, geçişi boş verin. Göremiyorum. Neredesin? Ha, bak. Bunun içinde dört yüz kart var işte, bilirsin. Biraz bakalım. Ee, şu kadar kart aldım. Hepsine bakacağım. Biraz daha alayım. Üzülmeyin. Hem hem Carlos Tevez çıktı. Vay güzel. Lan. <laughs> Dembele, De Bruyne ve Bruno Fernandes çıktı. Bu sporcu Ömer Kolley çıktı, hem de yansımalı mansımalı gansımalı. Theo Hernandez çıktı. Bu adam da kaç yıldır Milan'da acaba? Hiç değişmiyor takımı. Ben hiç duymadım. Firmino ve aa gör, görme, görmediniz orada bir şey. Gonçalo Ramos, Dumfries ve Molina. Evet, bu kadardı. Hadi, hadi biraz daha çekelim çünkü ben ha daha varmış. En-Nesyri, Moussa Dibay ve Paolo Rossi. Bak böyle yapınca ben bakıyorum göremiyorum. Ters görüyorum. Ama videoda inşallah düz görünür. Evet, zaten düz görünmeli. Beynim yandı. Şimdi. He tamam, ben seksende. Salah ve David Klaassen. Biraz daha açalım. Minik, çok minik bir teknik sıkıntı oldu. on saniye. Ya bir düşme. on saniye çözdüm. FIFA üç yüz altmış beş kartı. Evet, çok değişik bir kart geldi sonunda. T F F diyor, Trabzonspor diyor, defans seksen diyor, hücum seksen sekiz diyor, yetenek seksen dokuz diyor, iki bin yüz on bir numaralı kart. Bakasetas, tamam anladınız. Bakın o nasıl oluyor ya, beynim yandı. Bakasetas'ın şeyi ne var? Ben nereden bileyim? Zico çıktı. Lewandowski çıktı. Oo, FIFA üç yüz altmış beş kartı. Sane çıktı. Artık bunları geçiyorum. Zaten aynı şey. Alvarez, Firmino.
Vincent Aboubakar hem de yanıyor. Yani nasıl yıldızlı mıldızlı gıldızlı şıldızlı. Bak bunu tanıyan uzaylıdır. Nerede lan o? Bunu tanırsınız. Bunu tanıyan uzaylıdır. Bunu tanırsınız. Lan! Lan! Bak bunu tanıyan, bak doğru kişiyi mi gösteriyor? Bu üçünü tanıyorsan uzaylısındır kardeşim. Hiçbiri tanıma vallahi. Hadi bunu koyalım içine. Biraz fazla mı? Yani abartmışım da ya ben. Bu kutunun aynısından bir tane daha var. Zil niye çalıyor? Bir de kutu daha var bir tane. Bunu da içine at. Bunu da içine at. Bunları çekilişle versem mi? İçinde istediğiniz her kart var. Yüzlük Pele, yüz birlik Pele. Evet bu kadar <laughs> bildiğim. Bak az önce Abi Bakar çıktı. Abi Bakar. O var. Her şeyi dağıtırım. Bir tane web sitesi açacağım, tamam mı? Oraya iddia. Lan. Ay iddia diyorum ya. Şey yapacaksın işte. Kartları mesela almak isteyen için otuz kişilik mesela oda açacağım. O otuz kişilik odada biri de seçecek, öyleyse o alacak. Her gün olacak bir tane kart verilecek her gün. Çok ya. Katılayım hepsine, hepsini de kendim seçeyim. Çok mantıklı. Evet, bir adet kartımız var dedik. Bir adet daha kartımız var. Yok lan, bu kart değilmiş. Bunun içinde oyun var. Soruyorum. Bu bir ee, nasıl diyeyim? Şimdi bu bir çağ, tamam mı? Birinci çağ. Yani aa dur, çağ demek yasak oğlum. Ne anlatıyor? He. Bir yere gitmek. Lan <laughs> ay Allah Allah. Kızlar saçına ne takar? Ee, insan değil de ne? Hayvan, tamam. Bu bir hayvan. Uyuyor hep, uyuyor. He yapıyor. Böyle sarılıyor. Ağaca sarılıyor. Evet doğru bildim. Koala. Evet bildim. Burada niye bir sürü iki yüz lira var? Hem de sahte. Bak kağıttan yapılmış. Mükemmel. Sor bakalım diyor. Soruyorum.
Ev üstünde takır tukur sanırsın halı dokur. üç, iki, bir, sıfır. Fare. Oğlum niye böyle ses çıkıyor? Sıra dışı, sıra daş, sıra dışı hayvanlar, hayır, sıra dışı sorularla hayvanlar. Hem denizde hem karada yaşayan arka yüzgeçleriyle dengesini sağlayan balığın adına ne denir? Bunu bilin, adımı değiştiriyorum. Yok o. Hatta hiçbir şey yapmıyor. Çamur zıpzıpıydı. Evet. Bilseydiniz yani. Eski bildik yeni çizdik diyor. Çalmak fiilinin gelecek zamanı nedir? Hapse girmek. He, çok komik, çok komik. Bil bakalım. Ne diyor? Hangi işte çok dalgın olunur? Dalgıçlık. Ha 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 ha, çok komik. Oğlum kırdık kırdık. Tamam, bu da bitti. Burada Lego var. Allah. Aha, bir Lego daha var. Dur. Bu Lego'nun gerçeği var. Al sana gerçeği bak. Bunu böyle yaparak kaldırabiliyorum. Böyle tekerleğini oynatabiliyorum. Altı çok garip. Hiçbir şey anlamıyorum. Yaptım ama. Burada gemi var. Üç kere, üç kere bozdum. Şaka, üç kere yap, iki kere bozdum. <laughs> Sonra ya siz bir çekin ya. Bu video çok uzun olacak ya. Sonra şunu koyalım üstüne. Pokemon yine tutturamadık bak. Pokemon yazıyor, başka bir şey çıkıyor içinden. Ana, bu burada mıymış lan? Oğlum bu buradaymış. Bu ne diyorsan parçası ya şeyin. Of ya. Ben de bunu arıyordum oğlum. Burada gerçekten arıyordum. Bir teknik sıkıntı oluştu. Dur, beni duydunuz mu? Ha, yine bir teknik sıkıntı. <clears throat> Teknik sıkıntı oluştu, işte şey oldu. Ee, teknik sıkıntı oluştu, o yüzden bir daha durdu video. Bu ne işe yarıyor? Böyle bakıyorum mesela size. Oha, yoktunuz. Siz bana bakın. Bak, bak bana. Görmüyorum sizi. Vay. Çok değişik bir şey şey bunu. Güneş tutulmasını da bununla izliyorsun. Çok güzel yani. Mü- mükemmel icat yani.
Bunu şuraya koyalım. Hazır mıyız? Bilmiyorum. Pokemon kartları. Evet, bunun için şöyle yapmamız lazım. Bunu böyle yapacağız. Şunu şöyle yapacağız. Sen gel, gel. Gel. Eh, bak. Az önce yine teknik sıkıntı olmadı. O yüzden kapattım. Bekle şunu açalım. Burada işte bunun kim olduğunu tahmin edin kardeşim. Üstü kapalı. Lan. Bak, bunlar var. Eloktomos, Eloktomos. Güzel güzel olanları göstereyim. Bu var güzel. Bu var. E V, Blitz, Z, Blitz, K. Bu var. Sonra şu güzel. Para ediyormuş. Arkadaşlarımdan duyduğuma göre. Bu var, bu var. Ya ben bunları satsam on beş dolar eder. Hepsi. Aa Carman. Aa kırılıyor. Charmander var. Ama Charmeleon adı bunun. Bak heh, burada Charmander. Charmander bir daha var. Oha, bir tane daha Charmander. Bak yine Samiso Tabuka Kuma Kuma Chiasya Mıçı. Ee, Great Ball, Great Ball. Bak burada Minecraft şeyleri var. Ta ha ta ta ta. Tamam, en iyisi benim kitap. Aa! Yine zil çalıyor. Lan cinler bir başımızı bırakmıyoruz. Evet, burada da on beş milyar tane, on beş milyar tane değil tabii ki de. Kim çalıyor bunu? Bir tane daha top olmalı ve evet. Dört tane top var. Biri futbol topu. Biri basketbol topu. Bir çalma. Bir beyaz top, bir sekiz top. Tonguç. Baksana, Tonguç'taki çocuk değil mi bu? Şöyle şöyle atıyorum bunu. Bunu da şöyle atıyorum. Git oyna lan orada. Geliyor bak. Heh. Bu oyuncaklar var. Yerleştirmeye geçelim o zaman. Bunu çıkardım da kadraja. Hayır, futbolcu kartları. Boş ver. Kadraja sığmıyor bu sorun. Bak. Burada ucu.
Bu kadar bir şey bak. Benim nereme geliyor kafamdan desek. Burama geliyor oğlum kocaman. yirmi santimden fazladır bak. Ya kartlar niye dökülüyorsun? Hayır, daha da çok döküldü. Niye sesim değişti? Siz gülün diye. Like atın diye. Beni şu an göremiyorsunuz çünkü ben yemek yemeye gittim. E, bu videoyu, ay, bu sesi sonra söyleyelim. Arkadaşlar like atıp abone olanlara hiçbir şey yok. O zaman video degrade mı? Ya ben sesimi çıldırdım artık. Bunu da koyalım. Bak hala beni göremiyorsun. Heh, selam. Hii, holding. Holding ne alaka? <laughs> O zaman bunu hareket ettire ettire yapacağım. Bu zaten böyle düşüyor ki. Heh bak bir de bunun şeyi var. Şöyle. Bunu şöyle şöyle şöyle. Üst. Bu kadar bile kadrajı sığmıyor ya. Bak araba. Ne yazıyor bak. Diyor ki on, on tane de bir diyor. İsmi Ford Escort yirmi beş, hayır. R beş yüz, hayır, beş bin, hayır. elli iki bin, evet, R beş. Ay, Retro Racers'mış. Al işte sana. Bu. Sonra bak böyle bir şey. McLaren on tane varmış, dördüncüymüş. Factory Freshers. Ve diyor ki Ruiz Riders diyor. Hiçbir şey anlamadım. Bak bak. Denno'muş. Onda onuncuymuş. Denem no mu diyor. Bu da böyle bir şey. seksen bir Camaro. Nerede? Boom. Hot Wheels Legends. Bak çok önemli Legends yazıyorsa. beş taneymiş. Bu birinciymiş. Neymiş? H V Dream Garage'mış. Volvo P bin sekiz yüz Gasser. Böyle bak. Bak çok önemli diyor. Legends yani. Başka heh, şu var. Neymiş? V H Speed Team yine beşte dört. Track Stars Make It Go. Böyle bir şey bu da. Sonra burada ne var? Onda ikinciymiş. Mus, Musçlamanaymış. altmış dokuz Copa Camaro'ymuş. Ya bir dur ya, yedinci kez çalıyor zil. Aynı günde yedi kere. Aslında yediden de fazla. Hep bak, oturunca göremiyorsunuz. Bir de böyle bir araba var. Hadi arabaları dizelim be.
Şunu kutusundan çıkaralım. Hoppa. Şunu da kutusundan çıkaralım. Hadi. Gel. Gel. Hı. Oha. Baya güzel. Bak üstünde plastik var. Nasıl ama? Oğlum bu araba çok güzel. Ee benim burada Lego arabam <laughs> vardı bak. Bunu da tanıtmalıyız. Bu arabada on tane falan oluşuyor. Böyle geliyor. Sonra bunu takıyorsun. İçinde var hepsi. sekiz oldu bu arada zil çalma şeyi. Böyle takabilirsin. Böyle takabilirsin. Böyle takabilirsin. Böyle takabilirsin. Başka nasıl taksam? Böyle takabilirsin. Yani ne alaka bilmiyorum. İstediğin gibi tak diyor. Sana üç parça verdik. Bunu da koydum. Zor sığdı. Şöyle açıyoruz. Bu arada bunları sak saklayın bak. Ben özellikle şunu saklıyorum. Legends yani abi. Özel yani. Legends Doir. Şey diyeyim, bir T L diyor. No, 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 no. Bunu da buraya koyalım. Benim istediğim şey var. Legit Air diye bir araba var. Görüyorum görüyorum. Migros'ta almıyorum. Gıcıklı. Gıcığım kardeşim, almayacağım Migros'tan. Şöyle yaparsak şöyle <sighs> aşağı kata geçelim. Whee! Bak buraya geldi. Sonra al kırdın kırdın. Bunu da koyalım şöyle. Whee! Bunu nereye sığdıracağım bilmiyorum bak. Normal arabayla karşılaştırması. Baksana oğlum şunun büyüklüğü. Oo, çok iyi oldu. Hoppalak. Bu araba var ya, bak bin dokuz yüz doksan sekizde üretilmiş hatta. Kamera nasıl şey yapsın bunu? Görünmüyor ki. Bak burada yazıyor ki bin dokuz yüz doksan sekiz Mattel in China diyor. Hot Wheels bu da. <laughs> bin dokuz yüz doksan sekizden kalma Hot Wheels. Abimin normalde bunlar e, bana verdi. Bak bu kaçta üretilmiş? Bunda yazmıyor değil mi? Yazmıyordu. Bu, bu bunda yazıyordu ya. Bu iki bin on ikide üretilmiş.
Aa, Burger King. At vay. Bu ne zaman üretilmiş? Üretilmiş iki bin on sekiz. Ben şuraya oturayım mı ya? Selam. Bak bu ne zaman üretilmiş? Okuyorum. iki bin üç. Ben ayağa kalkayım yoksa görünmeyeceğim. Şunları koyalım. Bir tane bundan koydum. Üçüncü kat. Lan oğlum o araba sekti. Şöyle. Şöyle. Gitsene oğlum. Aa. Bak bu da çok özel araba. Bu ham ham yapabiliyor böyle. Mesela bak. Şu araba diyelim ki. Böyle gidiyorlar. Çaktırmıyor. Dur oğlum. Çaktırmıyor, çaktırmıyor. Om yapıyor böyle yiyor arabayı. Yani. Abimin oynadığı şeyler çok güzelmiş. Sessiz olun çocuklar. Bak gizemli şişeyi attım. İzlemiyorsunuz. İzleyin gidip. Birini üç nokta yedi bin izliyorsunuz. Diğerine gelince yetmiş. yetmiş kişi. Allah Allah. Anlaşılmıyor. Şunu da şöyle koyalım. Evet. Bu kaçıncı kat? Dördüncü kat oluyor artık. Adam haklı kardeşim. Daha ne kadar peki araba var? Bak bu kadar yerleştirdik. Göreyim mi? Bir de bu kadar daha var. Çıldıracağım. Sığmıyor. Bunu ne yapacağım ben? <laughs> Hot Wheels arabası da değil bu. Şuradan çekince açılıyor normalde bu. Bunların yerine koyacağız. Yapacak bir şey yok. Bunları alta indirek. Nereye sığar lan bu buraya? Tamam güzel sığdı. Oo çok güzel yer açıldı buna. Şimdi bak. Bu da özel araba abi. Altınlı lan, altınlı. Çıldıracağım. Çıldıracağım.
Aa, karavan. Bak karavan. Karavan. Bu ne zaman üretilmiş Allah aşkına? Ben ondan büyüğümdür. Evet, iki bin on beş. Ben iki bin on ikide doğdum. Sınıftaki en küçük olma ödülüne layık duyuyorum. Herkes on bir yaşında, ay on iki, on iki yaşına giriyor. Ben on bir yaşına daha yeni girdim. Aslında herkes iki bin on ikide doğmuş. Ama ben aralığın on ikisinde doğdum. Evet, ölüyorum. Ölüyorum. Lan su daha da kötü. Şu şuraya sığar ya, sığar. Ben de böyle yerleştiriyorum kardeş. Şimdilik bunu buraya yerleştiriyorum. Asker arabası. Mükemmel tank. Tamam, bunu şuraya yerleştirdim. Görünmüyor. Ne kadrajı, masaya sı-, masajı sığmıyor. Masaya sığmıyor bak. Bu benden yaşlıdır yüzde yüz. Bunu böyle açınca, basınca şuralarında ışık yanıyordu bak. Böyle ama yanmıyor artık. Görebilirsem okuyacağım. on üç, iki bin on üçmüş. Mü? Evet, iki bin on üç ocağında. Oley, ben ondan daha büyüğüm. Hi ha ha ha. Daha kaç araba var oğlum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi araba daha var. Ya. Neyse ki yedi bölmeli. Bak şu uzaya ilk gönderilen araba. Gel kanka sen. Uzaya ilk gönderilen araba. Bak. Uzaya ilk gönderilen araba. Neymiş? Porsche mi? Porsche ya da Tesla, bilmiyorum. Bak. Çok güzel. Koy şunu. Koy şunu. Bu sığmıyor. Koy şunu. Koy şunu. Koy şunu. Koy şunu.
Görünüyor mu? Hayır, görünmüyor tabii ki de. Uf, şu an telefon düşerse hiç alamam. Heh şöyle. Ya ışık yok ya. Işık biraz. Oha oğlum, o da aydınlandı. Bak burada arabalar. Bunu da bak. Geliyorum o. Düştük. Başka bir şey var mı içinde? Biliyorum ya. İki arabam eksik. Bunlar da eksikmiş. Evet, bunu koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Evet, bu bitti. Bunu alıyoruz. Bak bu çöpler çok önemli. Çöp değiller. Önemli. Arabadan da önemliler. Kanıtlayamazsın çünkü onun senin aldığını. Bunu buraya koyalım. Heh bak. Şey kamerasına geçtim. Arka kamera. Ay boş ver hangi kamera. Şimdi. Bak Tonguç izlemiyordum kesinlikle. Evet. Futbolcu kartlarım. Videonun sonuna yaklaşıyoruz. Buraya kadar izleyenler like atıp abone olup like atıp abone olmalılar. Bunun içinde Microsoft Cup seti var. Çok da önemsemiyorsunuz. O yüzden şey yapmayacağım. Öyle. Oo. Kırıldı biraz. Şunu buraya at. Bunu şuraya. Bunu şuraya. Oh. Oha çok güzel. Aha. Az daha kırılıyordu. Kırılsa bir saat daha uğraşır yapardım yani. Kolik. Şu dördünü al. Şunu da al. Bak FIFA diyor, orijinal diyor, Panini diyor, size diyor, saplar diyor. Bunları da bunun içine attım. Bunu kapayamadım. Her zaman gibi bir şey olmalı. Al yırtıl al. Evet kamera. Ka- deprem. Evet çok güzel bir deprem sayılır. Kanalımı tercih ettiğin için, bu videoyu izleyip like attığın ve abone olduğun için sana teşekkür ederim. O zaman bir sonraki shorts'ta görüşürüz. Bay bay.